Birkaç yeni şeyi birden yaptık. En önemli yenilik şüphesiz stada ulaşacak olan Otogar Alikahya hattının üç nokta sekiz kilometrelik hattın tamamlanma sürüşü gerçekleştirildi az önce. Bu bir yenilikti. İkincisi, dikkat ederseniz bu tramvay kuplajlı çalıştı. Yani eskiden tek set olarak çalışan tramvay bugün iki set olarak çalışmış oldu. Sizlere bundan bir yıl önce yapmış olduğumuz basın toplantısında bunu ifade etmiştik. Demiştik ki tramvayları iki set halinde çalıştırarak var olan kapasitemizi iki katına çıkaracağız. Bu bölgede, yani Otogar ve Alikahya hattında üç nokta sekiz kilometrelik hatta bütün duraklarımız kuplaja uygun şekilde çalışır hale geldi. Bu ihalenin içindeki diğer kısım, yani eski hatların geçtiği kısımdaki duraklar kuplaja uygun çalışacak hale getirilecek. Ne zamana kadar? Bir aksilik, aksilik olmazsa inşallah Şubat ayında diğer araçlarımızda, diğer hatlardaki duraklarımızda iki tane setin yanaşmasına uygun olacak şekilde tamamlanmış olacak. Ama bu bölgedeki bütün işlemler kuplajlı çalışacak şekilde tamamlandı. Bugün belki merak ediyorsunuz niye Mustafa Kocaman arkamda diye. Burası bir anlam ifade etmeli size. Şimdi tramvayı artık buradan Kartepe'ye doğru uzatmamız zamanı gelmiştir. Onun müjdesini vermek için Mustafa Bey'i de buraya çağırdık. Tabii bu hatlar yapılırken biz onun planlama çalışmasını da yaptık. Buradan hemen şu köprünün altından tramvayı Kartepe'ye doğru döndüreceğiz. bir nokta dört kilometrelik bir hattı bu ihalenin kapsamında iş artışı yaparak yeni bir ihale yapmaya da gerek kalmaksızın hızla başlatacağız. bir nokta iki kilometrelik bu hatta iki durak daha olacak. İyi ki bizim belediyemizin kampüsünün olduğu yeni yerleşim alanlarının yapılacağı eski EDOK Komutanlığı'nın bulunduğu alanın, aslında EDOK Komutanlığı hemen sağımızda kaldı, eski EDOK Komutanlığı. Onun orada bir durak, Ve biraz daha giderek Nesibe Aydın Okulları'nın olduğu bölgeye erişecek. Mustafa Başkan diyor ki oradan da Kartepe Kent Merkezi'ne gireriz. E, istasyona doğru inşallah gireriz.
İstas, istasyon üzerinden başkanım inşallah kent meydanına doğru gideriz.
Ee, onun da çalışmalarının talimatını verdik. Genel Sekreterimiz onu çalışmaya başlayacak inşallah. Bu önümüzdeki bir nokta dört kilometrelik etabı tamamladıktan sonra da o yöne doğru çalışmalarımızı inşallah devam ettireceğiz.
Bu noktada ağırlamaya devam edeceğiz Sayın Genel Sekreterim lütfen. Ee, şimdi.